Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne videosu çekiyoruz? Ben Mavi Bahçe'den geldim. Ve mister Die'den bir tane kalem ee, ve e, bir tane bir yerden, işte adını hatırlamıyorum. Bir tane bir yerden de bir tane şeker aldım. Ama çok tatlış bir şeker. Onu hemen size göstereceğim. Burada bir dakika. Bakın bu. Böyle içinde böyle şekerleri de var. Buna takıyorsunuz. Ağzını açınca size şeker veriyor. Şimdi şu kaplamasını da bir sökeyim. Şöyle aç, şöyle açtım. Bu da bunlar. Şimdi hangisini taksam? Şu limonluyu takacağım ya da şunu takacağım. Çilekli herhalde bu. Hı hı, çilek. Çilek. Bunu hemen buna bir takayım. Nasıl takacaksınız? Şöyle, şöyle şey oluyor. Ben bir takayım da geleyim. Şöyle taktım içine. Şöyle kapattım. Ve bakın. Böyle size şeker veriyor. Ve Hello Kitty'li. Ee, Hello Kitty görünce Hello Kitty'yi aldım. Aslında şeyi alacaktım ben. Neydi o? Aslında kedili alacaktım. Sünger Bob'lu falan da vardı da. Ben Hello Kitty'yi e, Kuromi arkadaşlarımı çok seviyorum ve içinde Hello Kitty de olduğu için Hello Kitty'yi aldım. Kuromi yoktu, My Melody yoktu, Sino yoktu. Bu yüzden ben de Hello Kitty'yi aldım. Hello Kitty vardı. Böyle. Ee, bu böğürtlen çilek arası bir şey. Bu herhalde portakal veya mandalina olabilir. Bu da büyük ihtimalle limon. Büyük ihtimalle. Ee, bunları böyle taka taka yiyorsunuz. Şunları şimdi bir kenara alalım. Kenarda dursunlar. Şimdi size aldığım kalemi göstereceğim. Ay. Şöyle bir kalem aldım ben mister Die'den. Şöyle. Kore şeyi herhalde. altı tane var içinde. Şöyle iki taraflı bir kalem bu arada. İki taraflı. Arkadaşlar arkalar görünüyor. Bakın şöyle iki taraflı. Şu tarafı çıkartayım bir dakika. Şöyleler. Bir tarafı şöyle. Her zamanki kalem gibi. Şu taraf daha kalın. Böyle. Şimdi bunu takayım. Şöyle taktım. Şöyle taktım. Şöyle bunu da buraya geçireyim. Böyle geçirdim. Daha bir sürü şey vardı da mister Die'den ben bunu beğendim. Bunu aldım. Ve bunu aldım. Çok güzel.
Şunlar da var. Bunlar, bu ikisi, e, bu üçü beraber satılıyorlar. Dördü beraber satılıyorlardı. Dördü beraber satılıyorlardı fakat e, başlık, sadece başlık olan şekeri olmayan vardı. Bir de e, sadece şekeri olan da vardı. Fakat ben bunu aldım. İkisini ayrı ayrı almak yerine. Bu arada arkadaşlar ben açmadan önce şöyle bir şey fark etmiştim. Ee, bakın e, şöyle bir tane ayakta kalkık olan bir tane varmış şu kafası. Direkt Hello Kitty. Bana şu denk gelmiş. Kafalı olan. Bu da kafalı fakat e, kalpli gözlü. Bir de burada işte nasıl yapılacağı anlatılıyor. Şuradan aç tak. Sonra da şap. Çek al. Ben yırttığım için şöyle. Ye. Böyle arkadaşlar. Bence e, güzel. Tadı da güzeldi yani şekerin iyi. Böyleydi arkadaşlar bu videomuzda. Videomuzun sonuna geldik. Hala kanalıma abone olmayanlar hemen abone oluyor ve like atıyor. Çabuk. Ona kadar sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz buçuk, on. Abone olup like attınız değil mi? Hadi bay bay, görüşürüz. Sizi çok seviyorum.